Ora burada asker. Vara tabayni video vara.
Xolke çet ki?
Sağ ol
Sen mesela çay kadosar demek ki.
Ma çay da serer. Ma beşiye ta matona dinan. Ma çay خفخور هم پاربه هات حسکر تانا چاک کرن کوچکا یا سر دو.
Pe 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 pe. Xosi mej ma hazna geçişeme çi? Baksana hem ma çay kaçırmış ki xolke.
از سوشتر تلفن کنم cumartesi.
İnşallah xolke.
Az o vura az sonra meslek var.
Ortam güzel.
Masadoji ducara kalan.
Haydi haydi.
<laughs>
Masar kalan ser kone mekalan.
<laughs>
Şine kermişine.
Şina bab Facebook yani bab Facebook ha.
Esatan mı tovini? Ew, ma çay kaçırmış ki la.
He?
Ma çay kaçırmış ki.
Çay çi?
Xolke o çay kalan demek kaçırmış ki.
He.
<laughs>
Ama yakıtım serdini.
Ya bir çay noni tabi bırak.
He, kötürüdür hadi.
Sağ ol bırak çet ki durndi.
Farkı
Sılav herkes kiro.
Aleykümselam, aleykümselam.
Göçmer sılav ke.
Bol aleykümselam bırak.
Ha asker. Üç kaçım peşaş götüşini.
Ko.
Vakit de yasara tonadan kirip kere bugre.
O be be çendin çorun.
Ya dudiye bir şeyine be.
Dudi aşamalı tene.
Dudiye bir şeyine bese.
Na kuçke me arsi no ke terbi tayin mexi şune ne.
No,
Bu ki?
Gayet ki terbiyeli yani.
yasara yasara tonadan la kulak.
Ya kay yasar kamongana kay ilgili.
Ya tamam ki ya.
Bu İsmet abi ne? Arşiv İsmet.
İsmet.
İsmet abi.
İsmet baba, İsmet baba.
Beyaz yaşta süt mü kabul ki?
Protokol gibi.
İsmet abi ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin İsmet abi.
Şu ararsan burada.
Tren, A T V'ne, karen, kamyonu, na bazı kar kamyonu motor teçiron
<laughs> Aynen.
Yani.
Doküment, dokümenterci.
Yani.
Ya dudiye bir şeyine bese la.
He?
<laughs>
Hükümet
Çizgi
Sağ ol İsmet abi.
Gönlüm ki zincir bir kadar.
Karacadağ'ın arşivi ne yapıyorsun, iyi misin?
Valla ne bu makati.
Teşekkür ediyorum.
Cuma dokuz verdim.
Ee, Opem nöhtem pırasım done İsmet ki bre naxet yani jimr naşond migo İsmet abi bxaras me xapır nope.
Mavi hayatım o
<laughs> Ope lo da kalbi me xaw ma onca jî ponza bize dest kirdin.
Noel bu amana da çıkar sosna zaten.
İsmet abi Karacadağ seni bekliyor.
Yapacağız. Ortak yapacağız. Seni böyle görünce
İnşallah senin bu, bu resimlerini bir şey yapalım ya, paylaşalım gerçekten.
ben mutlu oluyorum. Bu resimlerle olmaz. Biz yeni yapacağız.
Allah'ın izniyle ben sen ben sen ve Mıstık bugün bir zamanda şey yapacağız, büyük bir belgesel.
Seninle yeni yapacağız. Heh. İstediğin zaman gel. Kameralar senin emrinde. Mıstık Rojgo.
Hı hı.
Havalar biraz soğusun, zamanımız olsun.
Tamam inşallah.
Biz e, program yapacağız. Bir hafta size kameraları vereceğim. Gidin bir bakalım köyde ne toplayacaksınız. Ondan sonra oturup programını yapacağız.
Dokümanları e, bir araya getiririz.
E, zaten onu artık e,
Ekrem'le canlı yayını.
No.
keseceğiz, biçeceğiz, yapacağız bir arşiv.
Hoş babi.
Hı.
En az bir üç aylık bir çalışmadan sonra bir arşiv yapacağız.
İnşallah çok güzel bir arşiv olması lazım İsmet abi.
Yapacağız. Evet.
Özellikle de sana çok yakışır, çok emek verdin.
Bunlar
Senin albümlerini biz biliyoruz İsmet abi. Bir de gizli olup da görmediğimiz çok.
ya, ya, beraber istediğin zaman oturup bakarız.
İnşallah İsmet abi seninle güzel projelerimiz var.
İstediğin zaman.
Hayırlısıyla inşallah onları...
Bak bu, bak bu bir zenginliktir.
Heh.
Çimeske şu doğa, bu Karacadağ'ın doğası.
Arıyor. Maşallah arıyor.
Çimeske fazla şivana.
Ne yaparsan güzel yapacaksın.
Aynen İsmet abi ya.
Sanki orada bir emekçi bak çalışıyor.
Maş.
Orada çikolata, maç yiyeceğim.
Harika.
Ne
Yo
Hayvan,
istersen o var.
İsmet abi muhteşem bir şey ya. Gerçekten o.
eşek de olsa bir hayvan da olsa en güzelini seçeceksin.
Evet, sigara içen var mı beyler?
Çok şahane bir şey.
Sigara teklif edeyim.
Sağ olasın İsmet abi.
Zaten zaten şu.
Ee, Ekrem.
Kijon Rasul.
Heh.
Mugo.
Rüzgar raşına kitab kara.
Şimdi ne?
Yok canım.
Ararı.
Bu dövmeden kiracılarda o odada bir sessizliği dinle.
Mo ne iş yaparsan yap en güzelini yap.
Bir Şakir Stockholm'u gösteriyor bana.
Bravo.
Bak bir hayvan da olsa bir eşek de olsa en güzelini seçeceksin.
Bu al sen de Stockholm'da yaşa.
Tamam vraj Stockholm'a ne?
Çok doğru.
Yani bu işler böyle.
Kesinlikle katılıyorum. No, İsmet abi değiştirmiyorum sağ olasın.
Evet.
Nihat şuraya doğru bu.
Yani tamam.
Kesinlikle bana.
Kim şöyle atım lazım.
No çola çendi çola mı la?
Şuma atın şöyle.
Şivana min voy.
He.
Azot merde pes.
E, tamam işte.
Hadi normal cogara kola mı sen xatir vos keyno.
No no evet ki tam.
İşte ala xaraj dağış voy.
Muhteşem bir doğa.
Biz burada mutluyuz ama ben hadi biz gerçekten mutluyuz yani.
Doğanın doğanın insanları.
Sıkıntı yok tabi.
Mutlusun değil mi?
Sabah işimize gittik akşam hobi.
Bak. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun?
Artık hobi olarak
Aynen.
He.
Mutlu olmak. Amaç amaç mutlu olmak değil midir?
çobanlık yapıyoruz.
E tabi canım.
Kesinlikle doğru.
Nasıl mutluysan öyle yaşa derler.
Kendisini mutlu hissediyor.
Çok doğru.
Kendisini mutlu görüyorsa bitti.
Kemici Ha.
Kesinlikle.
İstersen dünyaları ver ama e, mutluyum diyen çok az insan var.
A- aynen.
O çok az insandan biri içmez ki mutluyum diyor. Bu kadar basit.
Gerçekten doğru. Yani
Böyle mutluyum.
Bunun
aynen de öyle.
Daha çıkmayayım.
başka açıklaması olmaz. Doğru vallahi.
İşte mutluluğun sırrı bu İsmet abi. Yani
Sırrı değil. Kendini mutlu hissetme.
işte e,
Nasıl?
Nasıl mutluysan öyle yaşa.
sırrı işte bunun sırrı derken şunu demek istedim.
Aynen.
Yani mutluluk aslında basit yollardan gerçekleşebilir.
Elde edilir.
Hayır, elde edilir.
Tabii elde edilir.
Lo tara kilo.
Tabii tabii tabii.
Hey!
Nihat.
Bebek!
Bana Tarnaköy'ü Nihat. Bravo.
Abi kara küçüğü İyi kara küçüğü
Ya işte değil ama tarif çıkıyor.
Ha, onu bir şey yapalım. Onu bir ta takip altına alalım.
Bıkşine, bıkşine ma büyüne.
Bravo.
Küçüğü ne?
Ela ver. No dedi jor çakine kunet ben boça ke ver bir şey ore. Evet diş tane. <laughs> Ma yeki yeki koy.
Nihat tafremi yakalamış onun bir kamera o.
Büyük bir kavga oldu.
Resmen tafrelo. O mu kaçırmış ki iyi boy.
İdin diye çift ki dosti. İdin ne di?
E Oktay.
Edin ki.
Hayla şöyle. Oy lako.
Bebek dosta!
Abi ya ya şimdi ver bete o.
Ha tamam. Haviş barbete.
Oy
İyi
Ha, geri, geri
nadi.
nedi nedi.
döndü.
İhune ilk tarabe, ihune tarabe.
Çarık ya.
İyi nedi.
Tez gözleri değil tüyüne pitkleri ya.
Ay kunet korta ke ver.
Oh bak itar. <laughs>
İlk bir çiftliğe kemiyor.
Kaçtı mı adam bak helal olsun la bak.
Of da hafti leo, of da hafti.
Adam korktu. Ön gidiyor, üçüncü de geliyor. Açmaz. Ekrem Yekiş başı
Pe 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 pe.
Ne mene mene easy böyle ne? Vallahi mene easy böyle. Ben tak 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 yek jelak ve yek güzel he.
Yok.
La basa la dedi bir şey ne la.
<laughs>
Şimdi Osman Bey biz köpek yetiştiriyoruz.
Tamam yedi evde yetiştir.
Tamam hayvanlar şu anda tam terbiye terbiye olma mevsimi.
Do doğaya zarar verme. Doğaya zarar veriyorum bazen.
Kurt çok abi. Gör para.
Sen çalışmıyor.
Hakikaten Nihat gurpure.
Şu tartışmayı bir al. Şu tartışma, Ekrem.
Vay be.
Ha roka pazar mı canlı yayın kırarsan bit burada.
Şu tartışmayı bir dokümanlaştır.
Doğa dengesini bozmayın.
İki kişi tartışıyor bak şimdi.
İki köpek gönder yeter.
Bak abi kuş got fazla işte yazın oğlum. Çat kuş kanı.
<laughs>
Hafta.
Taşın la.
Şaş hafta.
Hafta.
Kime düzgün adeta?
No, ma nada nada ev, ev, evde bıraksın.
Dedi nodin ter mal gire da nod mit gumade.
Evde bıraksın. Şimol mol cişli tükçü bir çirkin.
Saldırmış ya tonat ki.
Aha tutayı güç alıyorlar.
Birbirinden güç alıyorlar. Dödeven peşnakin.
Herkese derdi şey doğru.
Alo.
Nona şivan mekat yeter de.
Motosiklete yıllardır biniyorsun. Evet. Taşki bazı serve bakalım.
Ha? Meske.
Aa, tam ben onu demiştim bak. Tam onu diyordum.
<laughs>
Hadi bir şöyle bir oldu.
Hadi. Da, bir saniye kara bir saniye bir saniye bir saniye.
Hadi buyurun.
Ha, eo.
Ne buyurun?
Hadi.
Görüyor musun Mesut?
Aa,
Bu işin profesyoneli.
Görüyor musun?
Şimdi
Daha da kameski.
Hadi selametle bırak ya. Hayırlı akşamlar.
Ay
Dedi.
Bir şey yok, bir şey tek lan şey.
geliyor.
Çıkmaz ki.
İsmet biraz geç erken gelseydi bir çay koyardı.
Görüyor musun? İşte doğa var ya la doğa.
Tane meçhul.
Sağ ol, şöyle bana onu.
Ari anca söz.
Az yaroç ki. Gitar merdi onu.
En güzeli.
Dere saat kişkini saate var. Du jola vatkum.
En güzeli.
Tem bak serve nakar otım. Nerede yanlık dostum. Oradan bir bak.
Ara yine gel çıkış karava darna çakma oksijen al.
Ben sana göstereyim mi? Sana göstereyim kaç tane mağaraya senin hayatında görmediğin mağaralara gittim.
Yok yok.
Sana göstereyim burada. Gel sana göstereyim. Şu dağın arkasından tut, şu orta dağın, arka dağın kaç tane mağara var, kaç tane şey var hepsini gördüm. Hepsine gittim.
İsmet abi çek. Pajımı bir şey kam xoti xaca bul bakın.
Tatil değil.
Des xarana des xarana kadar.
Hep çok neler. Bak az motor hatta jürçü.
Dora kilo bare.
İsmet abi çek.
Şurada hadi vedere katimi. Bak az varım vedere, vedere bak şah bum bak geldim. Giderim şu çeşmenin yanına. Bak köy kaç. Evet değişik değerli değil ama değişik bir taş. Yok şey olmuş.
O kilitlenmiş de.
Yani.
İsmet abi.
Oğlum
Bak hoş.
Bu içi, içi aynı böyle değil.
İ bu kavra pruz mara la.
Dışı.
İçici aynı aynı.
Bu da mes kim keki.
Ne ne ne?
İçici aynı.
İşte iyi gibi de.
Ne işte.
İçici aynı.
Evet.
Bak kavra maşallah. Çok değişik bir şey.
Ha.
Otuz almış. İşte böyle şeyleri gördünüz mü? Buna benzer şeyler.
Ta na tane tane ceberxa da ta.
İsmet abi gerçekten sonra ne diye bu kavra bunu?
Değişik bir şey evet.
Ta gever da var ha.
İçinde.
Ve az dille karşı ve ama azana parbe
Taşlar konusunda pruzmana İsmet abi. Gerçek pruzmana.
Ne ne?
Abi.
Çimçakta işte ben tetişli değil berixe gel.
Çünkü gök taşı gidiyor.
Evvel kudi bak o bu orada bir oksit e, şey
Bir gök taşı parçası bile bulmuş.
Var var bir damar var da az da az. Zaten e, maden tekin karşısına çekti ama bir damar var handke.
e, e, birikimi var orada değil mi? Birikim var orada. Bak şimdi. Bu çok az sürede olmuş. Düşün ki yüzyıllarca durmuş oradaki oksit demek ki şey var. Orada şey bulabilirsin.
Yok yok madene de şu madeni mi zaman? Ee, çinko olabilir mi?
Bu az ilk defa
Yok, alakası yok.
Bizim daha da demirden çinkodan başka bir şey yok.
Yani bak ki incelemiş be yani çünkü mezara tüyvan ne dinler la.
Ne ne şimdi değerli de ama e, etrafında şimdi iyicene bakmadım.
Herkese selam söyle.
Oraya bak.
Ama kırk damar var. Sadece.